Elma olacaklar ha?
Zamanla.
Kokusu gerçek diyecektim.
Hoş. Aa, hepsi çok gerçek. Teşekkür. Ben büyü yapmayı geride bıraktım.
Evet belli.
Eninde sonunda gelip Westview'da olanları benimle konuşmak isteyeceğini biliyordum. Hatalarım oldu ve insanlar zarar gördü.
Buna hiç şüphe yok ki sonunda her şeyi düzelttim Wanda. Ben buraya Westview'u konuşmaya gelmedim.
Peki neden geldin?
Yardımın gerek.
Ne konuda?
Çoklu evren hakkında ne biliyorsun?
Çoklu ev tehlikeli.
İkisinde de haklıymış. Çoklu evrende her nasılsa gezebilen bir kız bulduk ama peşinde biri var. Bir tür iblis, kızın gücüne göz dikmiş bir şekilde.
Peşinde kim var? Hmm.
Kızı Kamar-Taj'a götürdük. Savunmamız iyi ama bir Avenger çok işe yarardı.
Başka Avengers üyeleri de var.
Evet ama mohawk saçlı bir okçu ve böcek temalı birkaç suç savaşçısı ya da gezegenin en güçlü büyü ustası arasında bir seçim yapmak gerekirse karar vermek basit. Kamar-Taj'a gel. Beslenme çantalarına fotoğrafın konur.
Amerika'yı buraya getirseniz olmaz mı?
Buraya mı?
Yani tek başına olmak, istemediğin yetenekler yüzünden aranmak nedir çok iyi biliyorum. Onu koruyabilirim. Adını hiç söylemedin değil mi?
Hayır. Hayır söylemedim.
Hmm. Hex bu işin kolay yanıydı. Ama yalan söylemek hiç öyle değil.
Kara kitap.
Kara kitap hakkında ne biliyorsun?
Lanetli kitap olduğunu ve dokunan her şeyi ve herkesi mahvettiğini biliyorum. Acaba sana ne yaptı?
Kara kitap bana gerçeği gösterdi. Kaybettiğim her şey yine benim olabilir.
Amerika'dan ne istiyorsun? Çoklu evrenden ne istiyorsun?
Bu gerçekliği terk edeceğim ve çocuklarımla olduğum gerçeklikte yaşayacağım.
Sen onları büyüyle yaratmadın mı? Wanda çocukların gerçek değil.
Anneler böyle yapar, takılma.
Mutlu olduğun bir evren olduğunu bilseydin, oraya gitmek istemez miydin?
Ben gayet mutluyum.
Kendini aldatmanın neye benzediğini herkesten iyi bilirim.
Senin yaptığın tüm doğa kanunlarının açık ihlali ve o çocuğun gücünü alırsan eğer asla hayatta kalamaz.
Zarar vermekten zevk almam Steven. Ama o çocuk değil. Doğaüstü bir varlık. Böyle yoğun bir güç bu ve diğer dünyaları mahvedebilir. Fedakarlığı çoğunluğun iyiliği için.
Beslenme kutusuna veda et çünkü bu düşmanlarımızın haklı çıkma gerekçesi.
Senin kullandığın gibi mi? Thanos'a zaman taşını vermemiş miydin?
O bir savaştı ve ben yapmam gerekeni yaptım Wanda.
Sen kuralları çiğneyip kahraman oldun. Ben çiğneyip düşman oldum. Bu hiç adil değil ama.
Şimdi ne olacak?
Hemen Kamar-Taj'a döneceksin. Amerika Chavez'i güneş batmadan teslim edeceksiniz. Güzellikle. Ondan sonra beni bir daha hiç görmeyeceksiniz.
Peki ya vermezsek?
O zaman onun için gelen Wanda olmayacak. Onu almaya Scarlet Witch gelecek.